Ah, Fikretçi.
Merhaba Şermin. Betül içeride mi?
İçeride. Gel canım sen de içeri.
Ben hiç girmeyeyim. Betül'ü çağırırsan sevinirim.
Betül! Betül gel, Fikret geldi, seni istiyor. Yeni kek yapmıştım, fırından sıcak sıcak çıktı. Gel de ikram edeyim sana.
Çok sağ ol, hiç zahmet etme.
Aman bir kekin zahmeti mi olur Allah aşkına, gel hadi.
Heh.
Fikret. Anneciğim biraz müsaade eder misin? Ocakta süt vardı ya taşmasın.
Ah, tamam doğru unutmuşum ben onu. Görüşürüz Fikret'ciğim.
Görüşürüz Şermin.
Seni dinliyorum.
Hemen gittin, teşekkür edemedim sana.
Anlamadım, ne için teşekkür edecektin?
Adnan'ı getirdiğin için.
Teşekkür etmene gerek yok Fikret'ciğim. Adnan benim yeğenim, sokakta bırakacak değildim onu. Başka bir şey söyleyeceksen.
Hayır yok. Yani var. Dün çarşıda yanına gelemedim Betül.
Gelemedin değil Fikret. Gelmedin.
Öyle değil yani son anda gördüm seni. Zaten Çırçır'a gidecektik Çetin'le. Acil de gitmemiz gerekince.
Fikret ne olur. Ne olur yapma bunu. Kendini de beni de boşuna yorma. Ben senin oyuncağın değilim.
Ne? O ne demek Betül?
Ben anladım seni. Fransa'dan geldim. Rahat bir kadınım. İstediğim zaman görüşür. İstediğim zaman yok sayarım dedin değil mi?
Hayır, katiyen, katiyen.
Sen bana değer vermiyorsun Fikret. O yüzden bir daha karşılaşmayalım.
Betül, Betül. O nasıl söz? Değer vermiyorsun ne demek? Betül bak ben sana gerçekten...
Eğer bir gün gerçekten bana değer verirsen o zaman görüşürüz, olur mu?
Ne diyorsun sen öyle Fikret'e Betül? Aa, ay bu kız beni istemiyor diyecek sonra.
Anne kalbimi kırdı. Ne yapsaydım? Hem sen demez misin hep bir erkeği kendine aşık etmek istiyorsan azıcık naz yap diye.
En azından biraz rahatladık. Gene de tam rahatlamadık ama. Ay, hala çok sıcak. Oh.
Neredesin sen teyze?
Fikret.
Isparta'ya gittin değil mi?
Dur bir oğlum, bir nefes alayım, oturayım. Hava çok sıcak, yorulduk. Geç kızım, sen de otur şöyle gel. Gel. Geç. Ah.
Teyze cevap verir misin? Isparta'ya mı gittin?
Evet. Isparta'ya gittim. İçim rahatladı.
Değdi mi bari, bir şey bulabildiniz mi?
Şimdi Fikret Bey, rahmetli Fekeli ağam gitmiş Mehmet Kara'yı soruşturmuş ama güzel haberler almış yani.
Güzel haber derken nasıl bir güzel haber almış?
Yani ona anlatmışlar evladım. Demişler ki Mehmet Kara Çukurova'ya taşındı, orada yatırımlar yapacak demişler. Ya?
Hoşuna gittiniz ya.
Ya niye boşuna gidelim more? Gittik, öğrendik, geldik. Rahatladı içim. Sen niye buradasın, niye geldin?
Azize Hanım'la Adnan kaybolmuş.
Ne?
Sakin ol. Şu an buradalar. Gayet iyiler, merak etmeyin.
Of!
Gülten Çırçır'ı aradı. Atladım geldim. Konakta kimse yok ki. Ne Züleyha ne sen. Züleyha nereye gitti?
Züleyha İzmir'e gitti.
İzmir'e mi? Sebep?
Orada birisiyle görüşecekmiş galiba.
Kiminle görüşecekmiş?
Hülya diye bir kızla görüşecekmiş.
Kim Hülya kim?
Bu şey var ya hani Hakan Gümüşoğlu onun kardeşiymiş.
Sen nasıl bu kadar rahat söylüyorsun Hakan Gümüşoğlu'nun kardeşi diye teyze?
Yani oğlum ben sana anlattım ya. Hani konağa bir kadın geldi. Demir...
Konağa kim gelirse gelsin. Hakan Gümüşoğlu Demir'in baş düşmanı. Sen nasıl gönderiyorsun Züleyha'yı?
Aa sıkıldım artık ama Fikret, ben mi gönderdim canım? Seni aradık, ulaşamayınca o da bastı gitti. Of.
İzmir'de tek başına Hakan Gümüşoğlu zarar verirse Züleyha'ya ne yapacağız?
Yalnız gitmedi, merak etme.
Kim var yanında?
Mehmet Kara.
Ne? Bana ulaşamayınca o adam mı aramış?
Fikret, niye adamı arasın? Yolda karşılaşmışlar. Mehmet Bey de demiş ki yalnız gitmeyin, size eşlik edeyim demiş. O da peki demiş. İkisi birlikte gitmişler.
O da tamam demiş. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya. Tövbeler olsun.
Allah sonumuzu hayretsin kızım. Heh. Allah sonumuzu hayretsin. Oh.
Ya Resulallah.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.